Evet arkadaşlar, civcivlere çakma şov.
Kanalları attırmam.
Evet.
Civciv mi?
Kanalı attırmam şunu.
Hüseyin'le civcivlere çakıyoruz.
Evet. Videonun başına koy kanka. Oh yeah. Oha Mario'ya bak, Mario sana veriyor.
Mario'ya bak kardeş. Kardeş Mario şaşkınlıkla uzaklaştı.
<laughs> Mario bana
Sileceğim şimdi.
Evet Mario gel grup yapıyoruz kardeş.
bakıyor bak.
Aha biri daha geliyor.
Gel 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 kanka.
Yok.
Pampa gel. Abi videoda mısın Özgür? Oh yeah.
Yok.
Oh. Oh yeah.
Lan siz ne kadar değişik insansınız lan.
Beyler civcivlere çakıyoruz.
Püh.
Bakın işte arkadaşlar, kıskanıyor kıskanıyor.
Video attırmıyorsun.
Kendi bilgisayarı bir boka yaramıyor.
Ay.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgür Bugün Minecraft Survival Games'in dokuzuncu bölüm çekeceğiz. Yanımda da Melih var.
Selamünaleyküm.
Melih Baba Puvo. Piç. Piç misin oğlum?
Lan bir de ben varım ha.
Sen de varsın kardeş aynen. Hüsam da var. Hüseyin demişim. Ee, Memo da var ama Memo'nun P C'si bozuk.
Memeci, Memeci. C ile C ile.
Kardeş bende full, full setim.
Bende de
Bende bir sürü item var.
kanka neredesin? Köprüye gel kanka.
Bir dakika siktirtme köprünü bir dakika. Dal yarak. Nerede la köprü?
Mal mısın sen? Kör mü?
Dal yarak. Ana bende bir sürü kılıç mılıç bir sikim var ya. Oğlum bende iki çankta oynuyorum, bir sikim görünmüyordur. Bulacağım köprü.
Taş kılıç var.
Ya neyse ya buluşuruz sonra. Daha da buluşak.
Ortadayım ben. Al gel.
He ortadaysa sorun yok gel. Bir dakika hacı.
Neredesin?
Gel hacım. Hacım gel hacı.
Bekle dur sana ayrım balta at.
Kılıç ne var senin?
Al sana. Bak ayrım. Yavrum sağ ol. Bende oğlum şey var. Yiğit.
Sende nodus var.
Al bak pantolonu. Al sana var.
Pantül var oğlum bende. Hadi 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 hadi. Şu köprü altını alalım.
Köprü altını aldım. Herkes almış.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada Özgür benim tek çekimi.
Aynen seni tek tekin.
Ben editledim. Hayır lan.
Aynen her şeyini sen yapmışsın öyle diyorsun.
Yo yalan. Yalan atma izne.
Sus la sen.
Taş kılıcı arkadaşlar değiştirdim, böyle yaptım.
Ha, sanki görüyorlar. Oğlum almışlar burayı ya.
Al sen de.
Kesin dağda herifler ha.
Gel gel. Senin yüzünden.
Ne benim yüzümden?
Mal gibi bir saat şey yaptım. Mağaraya gidelim.
La.
Dur niye vuruyorsun?
Mal busladım. Ya ayakkabıyı ver.
Sus lan. Gel gel.
Neredesin?
Madene gidelim gel.
Neredesin?
Mal, mal mısın? Arkanı gelsene.
Ses buldum, taş kılıç.
Nerede? Sen buldun mu?
Neredesin? Madenini sokam neredesin ya?
E, benim amındayım. E, benim amında. Durur. Dur geliyor.
Maden, ha tamam madeni gördüm. Seni de gördüm. Tipini sikeyim.
Ebesiz.
Evet geliyorum.
Adam var adam, gel gel.
Evet adam da var görüyorum. Sikek onu. Full iron settir kes. Şimdi söveceksin sen bana, öleceksin. Sikerim seni orospu.
Öldü zaten.
Ben aldım kardeşim. Kardeşim bak şimdi baba baba baba.
Adamın canını ben azaltıyor, azaltıyorum. İtemleri o piç alıyor.
Ben yere yay filan attım.
Bunlar ne? Bunlar mı yay?
Kardeş şimdi baskın yemeyelim.
Özgür senin var ya aklına.
Şimdi burada mağarada bizi basarlarsa bize basarlar. O yüzden olmaz. Al kardeş sana speedball attım.
Özgür yavrum.
He.
Speedball bende var.
Ne? La bir dur dur, ne diyor şey Hüseyin.
Speedball bende var, mal al.
Hüseyin demişim. Ya, hep Hüseyin diyormuş çocuğa. Mehmet ne diyor?
Özgür alsana çocuk, bende var speedball.
Ya bende de var oğlum, ben o at gitsin.
Ver. Ne yapayım mal?
Ben kullandım.
Başkası alacağını biz kullanalım.
Ben kullandım zaten.
Güzel güzel yine setimiz var.
Aha F M S çıktı.
İyi.
Kardeş gel kardeş, sana şey atayım, item atayım, gel nerede?
Gel gel. Gel buradayım arkanda. Arkanda.
Heh tamam. Al şunu.
Hiçbirisi bir bokuma yaramaz. Sadece şu ayakkabıyı alacağım.
Şu dağa çıkalım la.
Ha?
Dağa çık daha.
Tamam hemen geliyorum kanka.
Oğlum bağırarak konuşma bak. Benim sesim fazla değil. Az çıkıyor sonra.
Kanka.
Millet bizi yanlış anlıyor.
Az konuşuyorum bak.
Tamam tamam böyle iyi.
Öyle mi?
Çünkü sesinizi her zamankinden daha fazla yükselttim. Ondan dolayı. Aha.
Benim normal sesim böyle oğlum. Bağırmıyorum ki.
Burada memelik var. Sende yoksa alayım.
Ben, bende yok kanka.
Tamam gel şu chest'in içinde. Tepedeki chest.
Acaba orayı almamışlar mı?
Almamışlar oğlum. Tepedeki chest. Aha vallahi almamışlar.
Aha ben şu tier ikiyi alayım. Almışlar oğlum.
Oğlum almamışlar, ben onu aldım. Arkada adam var.
Kanka.
He.
Sen ileri doğru mu gittin?
He ben şey dedim, şu aşağıda tier iki var ya ondan. Sana memelik çıktı gel.
Zincir mi?
He.
At bakayım.
Beyler bu arada mouse sesi için kusura bakmayın yani. Mouse mikrofona çok yakın olduğu için tıklarken geliyor ses.
Adam jitter yapıyor ya.
Ne bak oğlum. Ananı. Oğlum ya şu F P S birden droplanıyor bu serverda. Çok gıcık ya.
Serverda sorun var. Dur kanka dur, şurada chest var, dur alayım.
Totem yok.
Ama alamam ki, boş ver. Buralar hep alınmış ya.
Iron var mı iron?
Ha?
Iron'ın var mı? O, o değil, setlerimiz aynı.
Yok kanka.
Yok la senin kafalık şeymiş. Orada chest var.
Bir bok yok ki.
Iron kafalık.
Gel kanka, neredesin?
Buradayım tepedeyim.
Tepede gel.
Hatırlıyorum bir tane video çekmiştik seninle. Hatta YouTube'da lan.
Ha, sen yanlışlıkla kazandın.
Aynen.
Beni öldürdün pezevenk.
Oğlum yanlışlıkla var ya attım oku adamı öldürürüm belki diye. Ne oluyor la bunların ikisi team mi? Ha yok. Birisi ölmüş.
Kanka kanka adam geliyor kanka. Dur dur kanka dur dur uğraşma.
Yani sikeyim. Oha heke bak. Kaskı yok öteden vuruyor lan.
Dur kanka bırak. Yok yok ek değil bu. Kanka dur.
Öldüm.
Alırsın.
Ah aldım malı.
Oh be.
Oğlum ölüyordum ha. Vallahi ölüyordum, sövecektim ha. Yanıma baksana dört can.
Ha.
Ee, olta çok iyi.
Olta versene varsa fazla.
Fazla yok ama bir sürü stick var.
Bende de iron var.
O çocuk da adam öldürmüş. Şunları şuraya koy.
Ben şey F N S yaptım iron'ıma. Şu itemleri, boş itemleri atacağım. Zaten de
Al, senin ayrı kafalığın var mı?
var. Oğlum ben canım az başlayacağım gene.
Altına atma, altına atma. Golden apple yaparız.
Oğlum salak mısın? Deathmatch'te şey yok ki crafting.
Yakınlarda crafting yok mu?
Deathmatch'te yok.
Ben deathmatch demiyorum ki. Dur bir kanka, beni bir korusana. Sen oradan çık. Bana bunlar gerek yok, bunlar gerek yok, bunlar yok.
Ama adamda yalnız makro gibi bir şey vardı la.
Olabilir kanka, gel.
Ölüyordum ha.
Gel gel.
Ölseydim söverdim.
Bak. Ben şimdi golden apple yapayım da gör. Aa, deathmatch başladı lan direkt.
Evet. Yaptım. Ama başını.
Video çıktı amık.
Evet beyler, bu videoyu da atacağım. İnternet kapanmadan video atmak.
Kanka sen şu sen misin? Aynen bu sensin.
Evet. Adam okluyor.
Kanka adam al.
Ben de okluyorum. Adam okluyorum. Hayır ölme. Ölme.
Ha, adam hack. Adam hack he.
Abi kasıyor.
Adam hack değil mi?
Oha! Şu yirmi canlı olan hack.
Hack oğlum, ben sana diyorum ya.
Vallahi burada Hüseyin haklı.
Oha Katniss.
Fiziksel olarak o, mental olarak da e, Özgür haklı.
Mehmet sus Allah seversen.
Ama orada cake adam da haklı diyorum.
Ah
Ya bir sus ya
Çünkü
beyler, bugün bir videonun daha sonuna geldik.
Mehmet sus, bir bok yaptın yok ya.
mecbur hack açacak.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bok
Yani bu kadar.
Görüşürüz. Bay bay.
Bak.